Efendim altyapısı belli zaman alacaktır ama diğer hızla başlayıp yapabileceğimiz işler de var. Yine devam edeyim ben. Su istasyonlarını yeniden kurmak istiyoruz. Çok steril şekilde kent kart kullanarak doldurulabilecek damacana suları biliyorsunuz fiyatları çok pahalı.
Bu ekonomide gerçekten zor.
Eskiden birkaç noktada su istasyonlarımız vardı. Çok steril değil, sağlıklı değil diye kapatıldı oralar. Biz bunları bütün mahallelerimize yapmak istiyoruz.
Sterilizasyonu sağlamak maliyetli bir iş mi acaba?
Hayır değil. Onların çalışmasını yaptık biz. Çok kolay, basit ve herhangi bir şekilde el değmeden tamamen benzin istasyonlarındaki pompa istasyonu gibi işte kartı basıyorsunuz, 19 litre dolduruyor suyu, alıp gidiyorsunuz o şekilde. Bütün mahallelere bunu yapmak istiyoruz, bu hizmeti. Bunun dışında buna benzer birçok projelerimiz var. Halkımızın yararına olacak, halkımızı mutlu edecek bütün projelerimiz var. En önemlilerinden bir tanesini anlatayım. Belediye bünyesinde bir teknik servis kurup asfalt bozukluklarına, su kaçaklarına, bunun gibi yollarda oluşabilecek sıkıntılara anında müdahale edecek bir ekip kuracağız. Yollarımız çukur çakır kalmayacak. Sürekli bakım halinde olacak. Çöplerimiz, ilaçlamalarımız zamanında yapılacak. Çöp derken bazı noktalarda yeraltı konteynerleri yapacağız. Hem görüntü kirliliği olmasın hem de pis koku yaymasın diye.
Evet.
Kalabalık yerlerde 8-10 tane çöp konteynerinin yan yana olduğu ve çöplerin böyle kale gibi yığıldığı yerler var. Oralar çok hoşumuza gitmiyor açıkçası.
Kokuyu da arttırıyor tabii. Görüntü de kötü.
Kokuyu da artırıyor, görüntü de kötü. Bir de o bölgelerde sokak hayvanları da çok toplanıyor maalesef. Sokak hayvanları ile ilgili, onlarla ilgili de çok güzel çalışmalarımız var. Bir nevi hayvanat bahçesi gibi onların cinslerine göre ayrılacağı, sıcaktan soğuktan korunacağı, mamalarının sağlıklarının yerinde sağlanacağı, tabii başında veterinerlerin, bakıcıların bulunacağı, sürekli halka açık, bütün halkımızın gezip dolaşabileceği, istedikleri hayvanı sahiplenebileceği ve bu hayvanların kısırlaştırılıp üremelerinin önüne geçireceği bir barınak inşa etmeyi düşünüyoruz.
Sokaktan daha güvenli bir alan yani.
Çünkü sokak hayvanları hayvanseverler tarafından çok önemseniyor.
İhtiyaç var buna. Evet.
Biz de bir hayvanseveriz. Ama hayvanseverlik demek kenara köşeye mama dökerek sadece karnını doyurmakla olmuyor. Kışın soğukta mahvoluyorlar, yazın sıcakta mahvoluyorlar. Onlara iyi bakmak lazım hayvan dostlarımıza.
Tabii bizim oluşturduğumuz şehrin ortasında kalıyor hayvanlar. Biz doğalarını bozduğumuz için aslında onlar zor durumdalar.
Evet, evet maalesef.
O yüzden onlara uygun yeri sağlamakla mükellefiz hepimiz.
Tabii ki. Biz bunları yapmayı taahhüt ediyoruz. İnşallah göreve geldiğimiz takdirde de halkımızın teveccühüyle bunları hızla başlatacağız. Ve bir değiş